Evet, bugün yeni bir eFootball videosu daha karşınızdayım. Bugün yine klasman gideceğiz ama şöyle bir değişiklik yaptım. Gördüğünüz üzere Legend, yani efsaneler alıp bir kadro kurdum. Hepsi 2021'den kalma. Legend olup da yeni kart olan yok. Şöyle görüyorsunuz Koller, Pirlo, Mateus, Demichel. Bunu şimdi bir seviye antrenman basak. Kaç oldu? Neden bir tane 10 binlik kullandık. Antrenman tamamlandı. Şöyle 96 oldu. Şöyle Demichel de kullanmayız ama Nesta kalsın. Bir De Bruyne ile Griezmann kaldı. Onları da koyacak bir oyuncu bulamadım. Scholes'tur bulduk. Şöyle. Bu ne abi? İkinci klasmandaki adama bak. 3222 kolektif güçle. Kolleri var. Büyük ihtimal hedefi hatta sol kanatta da oyuncuları koymuş. Orta açmaktır yani kolleri olduysa normal oynasını bekleyemeyiz. Yedekleri zaten bombacı son. Bir başka bombacısı yok. Bale, Ronaldo, Suarez, Carlos. Zaten kalecisi 105 Buffon. Nasıl gol atacağız onu bilmiyorum. Neyse maça geçelim. Maçımıza başlıyoruz. Efsaneleri kadromuzla bakalım. Neler yapabileceğiz. Şöyle Albert Ferrer, Maradona. Bu arada arkadaşlar efsane, benim efsanelerimde sağ açık olmadığı için sağ açıksız, bir de sol bekim olmadığı için 3 üçlü stoper oynatıyorum. Bazıları sol açık oynamıyor. Pozisyon antrenmanım da yok. Değişik bir dizilişleyiz. Filippo Inzaghi, Buffon. Buffon diyorum. Del Piero. Alessandro Del Piero. Şöyle açtık şimdi ortaya. Rijkaard vurduk. Buffon. Bence bu zamana kadar iyi bastırıyoruz. Tek şey Puyol'un boyu kısa. Teko Maradona. Maradona topu tuttu. Romario tuttu. Romario, Filippo Inzaghi, yine Buffon, Buffon. Şöyle Carles Puyol, of. Bir şeye bak, Puyol'a bak. Filippo Inzaghi çok kötü vurdu. Gianluigi Buffon. Şöyle kovala. Şöyle Steven Gerrard. Şöyle Sol Campbell. Abi Sol Campbell 21'de oynayanlar bilir zaten, çok iyi bir stoperdi ve vurduk yine Buffon. Abi bu ne ya? Şöyle hop aldık. Şöyle bir çift dokunuş gibi bir şey denedim de adam Romario'da çift dokunuş yokmuş. Şöyle Rijkaard bastı aldı. Abi günümüzün stoperleri defans orta saha derken benim oynattığım kadroda hiç böyle savunma yapan bir oyuncu yok valla. Bu Rijkaard'ı alabilirim. Gerçek alama derken Maradona. Oynadık şimdi. Şöyle altı oynadık.
Oradan da vurabilirdim de. Şöyle Nesto. Uf, Nesto'ya bak. Şöyle. Bıraktık aradan. Denilson oynayacak. Bir verkaç da yapabilir. Geçti Sol Campbell. Campbell. Campbell'ın boyu kaç ya? Geçen pasa bak ama offside. Offside olmasa gerçekten çok güzel olabilirdi. Şöyle Albert Ferrer. Albert Ferrer yapma. Sol Campbell'la ortadayız. Sıkıntı yok. Carles Puyol. Ama Puyol'un eşleştiği adama bak, adama bak. Biraz şeyden tırstım. Bu arada Campbell'ın boyu kaç ya? Bakayım bir. 1.88 o kadar da fazla değilmiş ama ben Puyol'un boyu kaç? 1.78. Demişlerin boyu kaç? Nerede o? Adamın boyu 1.85. Başka stoper var diye ben mesela koymuştum. Ama yok. Şöyle Puyol'un yerine Demişer'i alıyorum. Hiç şey yani Koller'in yanında o kadar şey vermiyor yani. Garanti vermiyor. Bizde de Koller var. İkinci yarıda almayı düşünüyorum. Bir orta falan açarız. Bakalım yeni Koller mi eski Koller mi falan yani. Şöyle Filippo Inzaghi indiremedi. Şöyle verdi Mateus. Verdi Rijkaard. Kesin Rijkaard topu. Şöyle Lothar Matthäus. Geliyorlar Roberto. Roberto ortadayız. Ortadayız hocam. Campbell vurdurmayın. Hop! Kim kurtardı? Casillas mı? Yoksa direkt mi? Bakacağız şimdi. Tam göremedim. Direkt kurtarmış bize. Casillas'ı gerçek kadromda oynatmıyorum. Bir iki maç oynatmıştım herhalde. Sonra çok mu kötü oynamıştı? Oynatmadım. Bu maçta inşallah güzel kurtarışlar yapar diyelim. Şöyle. Campbell geri dön Campbell. Campbell geri dön. Rijkaard. Kes topu. Şimdi attık. Filippo Inzaghi. Filippo Inzaghi. Forma numarası gösteriyor 24 numara. Filippo Inzaghi kendisi günümüzde Al Hilal'ın teknik direktörü olmuşlar herhalde. Al Hilal'e gitmişti 52 milyon euroya. Böyle size bilgi vereyim. Şimdi Albert Ferrer, Ze Roberto, Roberto Koller üstüne geldi.
Üstüne geldi. Şöyle Nesta uzaklaştır. Romario ve 1-0. Bir bu video çekerken dedim ki hangi takımı alayım? Aklıma direkt İngiltere geldi, böyle Beckham'dır falan. Onun için İngiltere seçtim, öyle daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi Inzaghi baba, sen golünü attın. Teşekkür ederiz. Sonra ne oynatmak istiyorum? Şey oynatmak istiyorum ya. Mateus oynatmak istiyorum. Sonra Scholes oynatmak istiyorum ve Pirlo. Şöyle ama Rijkaard'dan acayip memnunum. O yüzden şimdilik bir oyuncu değiştirmeyelim. İkinci yarıya başlıyoruz. Jan Koller. Şöyle bir verkaç yapabilir miyiz hocam? Olmadı. Geçmedi pasımız. Şöyle Rijkaard'la savunacağız. Albert Ferrer koş. Koş Ferrer, koş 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 koş. Jan Koller ama Koller'e yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Durum 1-1 oldu. Bakalım bizim Koller de bir şeyler yaparsa çok sevineceğiz yani. Şöyle Del Piero bıraktı. Jan Koller. Koller öyle bir hamtal kalıyor ki bizde. Keşke çıkarmasaydık Inzaghi'yi. Şu an bilmiyorum ama bir gol atarsa sevinebiliriz yani. Hop şöyle başlat. Hızlı başlat. Steven Gerrard oynadı şimdi. Romario. Alın hocam ondan. Romario. Şöyle oynadık. Romario. Hadi yapmayın. Albert Ferrer orta açacak. Hop İlker Casillas. Şöyle attık. Alessandro Del Piero. İndir. Olmadı. Şöyle atacağını biliyordum. Attık. Ben Koller'e doğru gelir diye düşündüm ama hiç istediğimiz gibi olmadı. Şöyle kaçar. Helal Ferrer. Ferrer kovala onu. Açmayın orta. Helal be Casillas. Helal. Valla Casillas'tan böyle bir şey beklemiyordum. Belki sizde vardır. Oynatıyorsunuzdur arkadaşlar ama ben bilmiyorum yani. Ben hiç oynatmadığım için de olabilir. Ama gerçekten kadromda yer vereceğim yani. Ama derken iki yedik. Ama onda hiçbir şey yapamayız arkadaşlar yani. Koller var adamda 104. Kimleri alayım demiştim. Ben Gerrard'a da teşekkür ederim. Ederiz ve forvetimiz yok değil mi bizim? Xavi'yi de deneyeceğim de onu yerimiz yok. Neyse şu anlık kalsın. Şu kolleri ama değiştirmek isterdim be. İzle girsene falan. Şöyle olmuyor. Şöyle yan koller. Attık şimdi Romario. Romario. Hocam bir faul yok mu? Şöyle hocam. Ve geçmedi. 2-1 mağlup olduk. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.